Galatasaray'da yeni çıkan şaşırtıcı bir haber var ve sana söyleyebilirim ki beni tamamen şaşırttı. Yarı sezon arasında yeni transferle ayrılma ihtimali öne sürüldü. Sezon başında kadroya katılan oyuncunun düşük performansı nedeniyle ondan ayrılma olasılığı oldukça yüksek ve yaklaşan transfer penceresi Cimbom için sona erme vizesi olabilir. Hadi dostum taraftar, sana tüm detayları vermeden önce her zaman son haberlerden haberdar olmak istiyorsan hemen abone ol ve asıl konumuza geçelim. Galatasaray hepimizin gördüğü gibi geçen sezon bazı büyük transferler yaptı ama her şey planlandığı gibi gitmiyor gibi görünüyor. Yeni transferlerden biri hala sahada potansiyelini gösteremedi. Ve şimdi şaşırtıcı bir haber, ayrılma ihtimali var. Sabah gazetesinin haberine göre oyuncu kilo sorunları yaşıyor ve şimdiye kadar sahip olduğu fırsatlarda parlayamadı. Ve bu yönetimin dikkatini çekiyor. Tanguy Ndombele'den bahsediyoruz. Hatırlatmak gerekirse Ndombele'nin sözleşmesinde on beş milyon avro değerinde opsiyonlu bir satın alma maddesi bulunuyor. Ancak performansı düzelmezse Galatasaray oyuncusundan Ocak ayında ayrılabilir. Şu ana kadar Ndombele, Süper Lig'de sadece dört maçta ve Şampiyonlar Ligi'nde üç maçta mücadele etti ve toplamda yüz yirmi üç dakika sahada kalarak skora fazla katkı sağlayamadı. Şimdi büyük soru şu: Ndombele'nin Galatasaray'daki geleceği ne olacak? Değerini gösterme ve kendini ispat etme şansı bulacak mı? Yoksa kış transfer döneminde ayrılmasını mı göreceğiz? Daha fazla bilgi için takipte kalın ve like bırakmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda bu durumu yakından takip etmek için görüşmek üzere. Haydi Galatasaray!